Ölürsem öleyim. Hava bugün gerçekten sıcak. Yeniden gel, ne olursun ocak. Allah'ım bir serinlik ver azıcak. İçeyim çayı da ölürsem öleyim. Deprem oldu, kaçtık dışarıya. Virüs geldi, hapsolduk içeriye. Şimdi de sıcaklık aldı sazı eline, çalayım sazı da ölürsem öleyim. iki bin yirmi bizi ne zaman güldürecek? Ya virüs ya da sıcak öldürecek. Gelen kriz ocağımı söndürecek. Duamı edeyim de ölürsem öleyim. Erciyes Dağı neredesin bir gelsene. Kar suyundan biraz göndersene. Canımsın Atik, halime gülmesene. Göreyim kışı da ölürsem öleyim. Yaylaya gidenler dondum sanıyor. Gidemeyen garip yandıkça yanıyor. Vallahi buzdolabına giresim geliyor. Yiyeyim buzu da ölürsem öleyim. Dondurmayı yedikçe içim dondu. Üstüne soğuk sular içtikçe yandı. Allah'ım sanki bana bir şeyler oldu. İçim soğusun da ölürsem öleyim. İnsanız ya ne kadar aciziz böyle. Rabbim şu rüzgarı estirsen şöyle. Ahmet'e şiirler yazdırıyorsun öyle. iki bin yirmi yılı bitsin de ölürsem öleyim.